Maymun Miniş MUYUŞ 10. bölümüyle sizlerle.
Ne kadar da güzel uyumuşum. Aa, Pılpıl geliyor. Pılpıl, ne yapıyorsun? Ah, sana ne yahu, işine baksana sen. <laughs> Niye öyle bir şey dedi ki Pılpıl? Neyse, Ziki geliyor. Ben onunla konuşurum. Ziki, ne yapıyorsun?
Sana söylemek istemiyorum bu iş. Neyse, benim işim vardı. Ben bir gideyim.
Niye herkes böyle davranıyor? <laughs> Madem beni sevmiyorlar, ben de buradan gidiyorum. Hoşça kal zalim dünya. Nasıldı Digi? Güzel rol yaptın mı? Sana inandı mı?
Evet, inandı ama bence yaptığımız pek doğru bir şey değil Fırfır.
Digi, şaka yaptığımızı biliyorsun. Bunların hepsi bir şaka. En sonunda öğrendiğinde nasıl şaşıracak? <laughs> Küçük bir şakadan zarar gelmez değil mi? <laughs>
Tamam Fırfır, sen öyle diyorsan doğrudur. Ne yapmamız lazım?
Bence onu biraz daha kandıralım. Beraber yanına gidip heh falan yapalım. Nerede bu yahu? Her yeri aradık. Yok işte, yok.
Bilmiyorum ama bu fikrin iyi bir fikir olmadığını söylemiştim. İnşallah başına bir şey gelmemiştir.
Demek şakaydı her şey ha? Şimdi ben gösteririm onlara. Benden kaçamayacaklar. Aa! Bir yakalarsam görürsünüz siz.
Aa, Doğan kaçın.
Aa, imdat!